Adana'da piyasayı milyonlarca lira dolandırdığı öne sürülen Bella Pais Güzellik Merkezi sahibi SÇ'nin mağdur ettiği Uluslararası Güzellik Uzmanları Federasyonu Başkanı'nın eşi 51 yaşındaki Fadil Ş. intihar etti. İddiaya göre kentte 3 şubesi olan Bella Pais Güzellik Merkezi'nin sahibi SÇ, müşterilerine piyasa değerinden daha ucuza yüklü miktarda hizmet paketi sattı. Çalışanlarına 5 aydır maaş ödemediği öne sürülen SÇ, bankalardan ve esnaf kooperatifinden de krediler çekip tedarikçilerine de borçlarını ödemeden 17 Nisan'da yurt dışına kaçtı. Geçtiğimiz sene SÇ'nin bankadan kredi çeksin diye Uluslararası Güzellik Uzmanları Federasyonu Başkanı NŞ'nin kocası 51 yaşındaki Fadil Ş'nin evini ipotek ettirdiği ortaya çıktı. SÇ'nin yurt dışına kaçmasının ardından borç ödenmeyince maddi sıkıntıya düştüğü iddia edilen Federasyon Başkanı'nın eşi Fadil Ş. Bugün Seyhan ilçesine bağlı Gürselpaşa Mahallesi Kıyıboyu Caddesi'nde bir ağaç dibinde tabanca ile intihar etti. Eşine de "Seni seviyorum, hakkını helal et" diye mesaj attığı öğrenilen Fadıl Ş'nin cenazesi otopsi için adli tıpa kaldırıldı. Aile ise konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.